Sinan Sardoğan'ın Hamide teyzeye çilek götürmesi Müge Anlı ile Tatlı Sert programında konuşulurken Müge Anlı, sen çilekleri götürdüğün zaman Hamide teyzeden nasıl bir karşılık bekliyordun? O da çilekleri kabul ettiği için aslında seni beğenmiş mi oluyordu, diye sorunca Sinan, evet. Çocuklarım karışamaz diyordu bana, ifadelerini kullandı. Sinan Sardoğan ise, ben bir çay suyu koyayım da sen bir bak, dedi. Ben bir üstümü değiştireyim, dedi. Bir geldi, cıbılçıplak karşımda. Yemin ediyorum zor kaçtım, dedi. Müge Anlı ise yaşananlarla ilgili Hamide teyzenin şikayetçi olması gerektiğini dile getirdi. Jandarma Türkiye'nin ilk sualtı kadavra köpeği, Mavi, ile arama başlattı. Arama kapsamında Arife Gökçe'yi bulmak için kaybolduğu köyünün her tarafı adım adım aranıyor. Ayrıca sualtı arama timi de Arife Gökçe'nin şüpheli kaybıyla ilgili Almus Barajı'nda da arama yapılacak. Bununla birlikte şüpheli Sinan Sardoğan'la ilgili kan donduran yeni iddialar ortaya çıktı. Yayına bağlanan mağdurlardan biri Sinan'ın İETT otobüsünde kayınvalidesine telefondan açtığı cinsel içerikli filmi gösterdiğini, kendilerini gittikleri hastaneye kadar takip ettiklerini söyledi. Takip edildiklerini fark ettiğinde ise Sarıdoğan'ı darp ettiğini anlattı. Müge Anlı Sinan itiraf etti mi, ifadesi nedir? Müge Anlı'da Arife Gökçe bulundu mu? Müge Anlı Sinan tutuklandı mı sorusuna cevap aranıyor. Müge Anlı ile Tatlı Sert programında aranan Arife Gökçe olayında, stüdyoda konuşan ve cevaplarıyla izleyenleri çıldırtan Sinan Sardoğan'ın 2018'de Avcılar'daki cinsel istismar olayının faili olduğu belirlendi.